Yeterince sorunun var, telefonunun da onlara eklenmesine gerek yok. Bu yüzden sana bir dakikadan kısa sürede WhatsApp'ın kişi listene erişmesine nasıl izin verebileceğini göstereceğim. Bildiğin gibi WhatsApp'ın sohbet başlatabilmesi için rehbere erişmesi gerekir. Eğer bu izin kapalıysa nasıl açacağını göstereceğim. Çok basit ve iPhone, iPad ya da herhangi bir akıllı telefonda aynı şekilde çalışır. Yapacağımız işlem şu, cihazın ayarlarına giriyoruz ve şimdi WhatsApp uygulamasını bulacağız. iPhone'da aşağı kaydırıp uygulamalar bölümüne dokunuyoruz ve WhatsApp'ı arıyoruz, gördüğün gibi burada çıkıyor. Üzerine dokunuyoruz ve hemen en üstte kişiler seçeneği görünüyor, ona basıyoruz. Burada üç seçenek var. İlki hiçbir kişiye erişmesine izin vermemek, yani WhatsApp hiçbir kişini göremez. İkincisi sınırlı erişim, yani sadece izin verdiğin kişileri görebilir. Üçüncüsü ise cihazda bulunan tüm kişilere erişmesine izin vermek, benim durumumda beş yüz altmış altı kişi. Bu şekilde WhatsApp'a kişi erişim izni vermiş oluyorsun. Hoşça kal, teşekkürler.